Ben sapyoseksüel bir bireyim. Karşımdaki beni tavlayabilecekse önce zekasına hayran olabileyim.
Bir dakika, bir dakika. Sapyoseksüelim mi dedin sen az önce?
E, evet.
Hani partnerde zekaya bakan.
Yani.
Sen.
Ay evet.
Memur bey, şu karı ortamlarda ben sapyoseksüelim ayağı yapıyor. Tutuklayın lütfen.
Ay ne oluyor be?
Sıçarım bacağına. Var mı lan kanıtın? Güzelim tabiri ayaklar altına aldınız lan. Üzerinden Mario geçmiş o gariban yaratıklara benziyor sayenizde. Bak kardeş, ben bunun geçmişine baktım. Diğer flörtlerine baktım. Ortalama I Q beş söyleyeyim. Hatta yetmedi, birini de çağırdım. Gel kardeş.
Bunu nereden buldun lan?
<laughs> Fake hesaptan iki not bir adres attım, damladı keriz. Bak bu arkadaşı inceledim. Birleşik olması gereken D'leri ayrı, ayrı olması gereken K'leri birleşik yazmış. Kesme işaretlerine değinmedim bile. O güzelim özel isimlere katliam yapmış şerefsiz. Yahu T D K kırmızı ilanla arıyor bu çocuğu. Yani bırak bu çocuğa bilginin uğramasını, bunun muhataplarına bile uğramamış. Sen bunda ne zekası buldun da ilgilendin lan? Ki bu en zekisi. Diğerleri homo habilis'ten hallice. İletişim kuramadım. Hayır olsun diye taş yontmayı öğrettim. Durum o derece vahim. Bu maymunlara şekilli deneyler yaparlar ya hani üçgenli, kareli, yuvarlaklı. Doğru geçirene zeki maymun derler. Seninki de öyle bir şey mi? Bir de ufak bilgilendireyim. Şu kasları görüyor musun? Heh, bunlar zeka değil. Söyle bana söyle, neyinden etkilendin a** koyayım? Sen sapyoseksüelsen beni bütün bu pap... <laughs> Dur lan, kalabalıkmış bura. Sen sapyoseksüelsen ben de Yunus değilim ulan. Memur abi al bunu, şikayetçiyim dolandırıcılıktan.
Dın tı tın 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 tı tın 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 tın.
Canım sıkılıyor, sataşacak birilerini arıyorum. Bu yüzden <laughs> ortamlarda sapyoseksüelim diye geçinenler size sardım bu hafta. Ama çok da saramadım. Haftaya sponsorlu işim var. Onu daha dolu yapmak için bu seferki bölümü biraz kısa tutuyorum. Bu kavramın temelleri bin sekiz yüzlerden sonra atılmaya başlıyor sanayi devrimiyle. Ondan öncesinde de vardı ama toplumda zeka o kadar da etkileyici bir şey değildi zamanında. Daha doğrusu yaygın değildi. Sanayi devrimi sonrası zeka daha fazla önem kazanmaya başladı. Sonuçta iyi bir fikrin varsa bununla çok büyük güçler elde edebiliyordun. Artık sadece insanlar değil, devlet de sapyolaşmaya başladı. Talep artınca arz da artmaya başladı ama biraz arttı. Ama asıl iki bin onlardan sonra büyük ihtimalle merkezi Kadıköy olarak patlama yaşadı bu terim. Artık herkes sapyoseksüel olmuş. Herkes. Sakız markası gibi oldu, herkesin ağzında dönüyor. Güzelim terim yerlere düştü lan. Sokakta yaşayan Yeşilçam yıldızı muamelesi görüyor. Lan Google'a sapyoseksüel yazdım, kaslı elemanlar çıkıyor. Ulan kaç tane kaslı Mensa üyesi gördünüz? Kaç tane kaslı bilim adamı, sanatçı gördünüz? Şimdi burada kesin biri çıkar, Murat Boz der. Aynen kardeşim. Sana öfkem maksimum, aşkım minimum kardeşim. Ne yazıyorum bakayım? Jean Valjean bir gün Hı hı hı. Vallahi benden söylemesi tutmaz bu. Yine atırsızı gibi karşınızdayım. Allah'ını seven üzerime berber atsın. Yok mu oğlum bu işin kaçağı maçağı? Yoksa karantina bitene kadar her hafta karşınıza daha büyük bir kafayla çıkacağım. Hatta bu konuda her hafta ekran görüntüsünü alıp bir Yunus'un nasıl büyüdüğünü hafta hafta kontrol edebilirsiniz. Böyle de bir kolaj imkanı var. Şu an resmen bitki videoları gibi oldum ya. Bıyıklar da tam kıvama geldi şu an. <laughs> Siyasi partini belirtmelik uzunlukta. Badem bıyık mı bıraksam, ülkücü solcu bıyığı mı bıraksam bilemiyorum. Hepsini <laughs> deneyin, tarafını seçin. Badem bıyıkla çıksam güzel olmaz mı? Güzel şok yaşatmaz mı size? Bir terim tek başına da ilgisini çekebilmeli insanın. Yakışıklı ve zeki, zengin ve zeki değil. Sadece zekiye bakınca da etkilenebilmeli bir sapyo. Büyük ihtimal şu sebeplerden oldu. Ya karşı cinste ben paraya bakıyorum demeye utanıyorlar ya da önemli olan tip demeye utanıyorlar. Büyük ihtimal biraz kendilerini elitist hissetmek istiyorlar. Ya da çok salaklar, herkes bunlara zeki görünüyor. Her ortamdan çıkıyor böyleleri. Hatta artık biri bana sapyoseksüelim dediğimde ona biraz genel kültür satıyorum. Onu etkilemek için falan değil. Sadece kontrol amaçlı oluyor. Ama genelde şunun gibi oluyor. Ya bu kadar çok sapyoseksüel olsa dışarısı neden bu kadar mafya tipli elemanla, Barbie çakması kızlarla dolu olsun? Arz talep meselesi bu sonuçta. Ya da zeki derken topluma göre değil de sana göre mi? Biraz açmak gerekiyor bu kavramı. Ben anlamıyor da olabilirim. Ağır salak tanıdıklarım da var kendini sapyoseksüel ilan eden. Diyelim ki yüz I Q'nuz varsa yüz bir mi ilginizi çekiyor? Ben erkekte zekaya bakıyorum. Bana oran ver oran. Binde bir önem veren de bunu diyor. Filmi dublaj değil de altyazıyla izleyen zeki ona göre. Televizyonu olmayan kişi zekidir ona göre. Biraz daha yazım kurallarına dikkat eden zekidir ona göre. Ama bunlar kendi başına tam da o zeki sınıfa girmiyor. Sapyoseksüelin ihtiyacını tam anlamıyla karşılayacak insanlar değil. Daha çok salak değil tipi insan modeli bunlar. Tek başına yeterli değil. Daha fazla nitelik gerekiyor. Woody Allen, Neil deGrasse Tyson, Camus gibileri görünce etkilenmektir sapyoseksüelizm. Öyle yazım kurallarına dikkat eden değil ya da Türk dizisi izlemeyen değil. Yalnız ben sekiz haneli sayıları kafamdan çarpabiliyorum. He. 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 Gideyim ben o zaman. Bazıları çakaldır da biraz. Aradığı zeka tipi şudur. Zekası sayesinde zengin olmuş insan isterler. Dümdüz zeki onlar için hiçbir şey ifade etmiyor. Fakirdir çünkü. Tıp fakültesi önünde, hastane önünde pusuya yatar bunlar. Gerçi bunların çoğunu da doktor arkadaşlar. Bir çakal sizsiniz çünkü. Ben işte bu sapyoseksüelleri de bileneyim. Herkes de bileneyim zaten ben ya. Bu karantinada ben iyice çığır açtım. Emekli albay gibi takılıyorum evde. Sataşacak birilerini <laughs> arıyorum. Sataşmak isteyen özelden yazsın. Böyle karşılıklı kavga edebiliriz. Ben mesela sapyoseksüelim diye iddiada bulunamam. Benim vardır belli kriterlerim zeka bakımından. Belli bir seviye genel kültürü aşmış olsun. Biraz okumuş insan olsun. Onun ötesinde kafalar uyuşsun yeter. O kadar bir takıntıya girmem. Ben mesela sapyoseksüel değilim bu konuda. İddiada da bulunamam. yüzde yirmi sapyoseksüelimdir mesela. O kadar çok derine girmem.
Lütfen şu goy goydan vazgeçin. Çünkü Kadıköy nüfusunun yüzde sekseni böyle dolanıyor etrafta. Az biraz saygınız olsun lan. Bu hafta kısa tutuyorum içeriği. Sponsor geldi. Parasıyla da ekipman almayı planlıyorum. Tabii iyi izlenirse. Küçük içerik üreticileri o kadar da para kazanamıyor bu işlerden. Anca böyle sponsorlar geldikçe ekipman yenileyebiliyoruz. Tabii ki ona göre dolu bir bölüm hazırlayacağım. Bir sonraki bölüm ayın yirmi dokuzunda olacak ve iki içerik üreticisi de konuğum olacak. İyi bir katılım bekliyorum o güne özel ki karşılığını da vereceğim. En yoğun bölümlerimden biri olacak. Olur da üç günde yüz K izlenirse güzel bir mikrofon ya da iyi bir lens ya da bilgisayarın ekipmanlarını güçlendireceğim. O yüzden beklemede kalın. Destek olursanız çok güzel olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.